Gençler, yarım açık formüllerine devam edelim. Bugün tanjant iki x ile kotanjant iki x'i öğrenelim. Tanjant iki x'i ben şöyle yazabilir miyim? Tanjant x artı x. Tanjant nasıl yazılır? Tanjant x artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant x. Yani açılım aslında iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x'tir. E kotanjant iki x'i öğrenmeye gerek yok. bir bölü tanjant iki x'tir. Tamam, yani tanjant iki x'i bulun, ters çevirin. İlk sorumuz tanjant x eşittir iki bölü üç olduğuna göre tanjant iki x nedir? Formülümüz neydi? iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. E tanjant x'imiz kaç? iki bölü üç. iki ile iki bölü üçü çarpacağım. Bölü bir eksi iki bölü üçün karesini alacağım. iki kere iki dört bölü üç. bir eksi iki bölü üçün karesi ne? dört bölü dokuz. Şurayı dört bölü üç devam edelim. dokuz kere bir dokuz. dört çıkarttım. beş bölü dokuz. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam üçe böldüm üç. Cevabımız ne olur gençlik? on iki bölü beş olur. Diğer sorumuz. iki tanjant on beş bölü bir eksi tanjant kare on beş nedir? Bakın bu formül direkt neyin formülü? Tanjant otuzun formülü. Görmekte zorlanırsanız iki tane tanjant on beş varsa tanjant on beş artı tanjant on beş diye yazabilirim. bir eksi tanjant kare on beşte tanjant on beş çarpı tanjant on beş yazarsam bu tanjant on beş artı on beşin olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu da tanjant otuza eşit. Tanjant otuzda neydi gençlik? bir bölü kök üç. Diğer sorumuz. Tanjant yirmi iki buçuk bölü eksi bir artı tanjant yirmi iki buçuk. Sonucu eksi diyelim. Normalde aşağıda bir eksi olsa daha iyiydi. O zaman aşağıyı da eksiyle çarpalım, yukarıyı da eksiyle çarpalım. Eksi tanjant yirmi iki buçuk bölü bir eksi tanjant yirmi iki buçuğa döndü. E yukarıda iki olsaydı eğer şuradaki x'in önüne de iki koyarsam birbirlerini sadeleştirir ve aslında istediğim şeye döner. Şu eksiyi görmeyelim. Burası neyin açılımı gençlik? Eksi tanjant kırk beşin açılımı, yani iki x. E tanjant kırk beş bir, iki x. O zaman her tarafı ikiye bölersem x eşittir ne olur gençlik? Eksi bir bölü iki olur. Diğer sorumuz yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında tanjant x üç. Zaten yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında tanjant pozitif. Kotanjant iki x'i soruyor. E biz kotanjant iki x'in formülü yerine tanjant iki x'i bulup ters çeviririz. Biz tanjant iki x'in formülünü yazalım. iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. iki çarpı tanjant x üç, bir eksi üçün karesi. iki kere üç altı. birden dokuz çıkarsa eksi sekiz. Buradan eksi üç bölü ne çıkar gençlik cevap? dört çıkar. Ama kotanjant iki x tanjant iki x'in tam tersi olduğu için cevabımız ne olmak zorunda gençlik? Eksi dört bölü üç olmak zorundadır. Diğer sorumuz.
iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında olmak üzere teta, tanjant iki teta dört bölü üç ise tanjant teta nedir diye soruyor. Burası iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında, tamam mı? Benden ta-, tanjant teta istiyor. Tanjant teta iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında nedir gençlik? Eksidir. Ona dikkat edeceğiz. Tanjant iki teta'nın formülü ne? bir, iki tanjant teta bölü bir eksi tanjant kare teta. Tanjant teta x diyelim. Tanjant iki teta dört bölü üç olsun. Tanjant teta gördüğüm yere x yazarsam iki x bölü bir eksi x kare. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dört eksi dört x kare eşittir altı x. Bunu öbür tarafa attım. dört x kare artı altı x eksi dört eşittir sıfır. ikiye bölelim. iki x kare artı üç x eksi iki eşittir ne olur gençlik? sıfır olur. Burayı iki x'e x yazsam, burayı da ikiye eksi bir yazsam dört x'ten x çıkarsa üç x'i veriyor. O zaman buradan iki x eksi bir çarpı x artı iki eşittir sıfır. Buradan x eşittir bir bölü iki. Bir de x eşittir eksi iki. Yani tanjant teta ya bir bölü ikiye eşit ya da neye eşittir? Eksi ikiye eşittir ama tanjant teta'nın değeri bu aralıkta eksi olduğu için cevabımız ne olmak zorunda gençlik? Eksi iki olmak zorundadır. Diğer sorumuz. Tanjant seksen eşittir A olduğuna göre kotanjant yetmişin A türünden değeri nedir? Bunları şöyle arayalım. Tanjant seksen A. E bu kotanjant ona eşit. O da A. E kotanjant on on ise tanjant on bir bölü A. Şu tanjant seksen A ise kotanjant seksen de bir bölü A'dır. E kotanjant yetmişi hala bulamıyorum. Bunu tanjanta çevirsem tanjant yirmi. Bakın şu farkı gördüm. yirmi onun iki katı olduğu için aslında yarım açı formüllerini uygulayabilirim. Yani kotanjant yetmiş. Yani benden soru ne istiyor? Tanjant yirmiyi. Tanjant yirminin açılımı neydi? iki tanjant on bölü bir eksi tanjant kare on. E tanjant on bir bölü A olduğu için yerine yazdım. Tanjant kare on da bir bölü A kare. Burası iki bölü A. Burada A kare eksi bir bölü A kare. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam A kare eksi bir sonucum çıkar. Yani sonuç ne çıktı gençlik? iki A kare bölü A çarpı A kare eksi bir. Aslında şunlar da sadeleşir. iki A bölü A kare eksi bir olur. Diğer sorumuz. A B C D kare, E C eşittir C F. A D uzunluğu dört ile orantılı iken D F uzunluğu bir ile orantılı. Kare olduğu için her parçaya ne diyelim? üç diyelim. O zaman burada dört ise burada dört. üçünü kullandık. Burada birdir. Şimdi gençlik bir dört dik üçgen, bir dört dik üçgen. Aynı üçgen. Yani biri gören açı alfa ise biri gören açı alfadır. Soru benden tanjant teta istiyor. Şura doksan derece. Bakın alfa artı alfa artı teta.
Eşittir doksan. Buradan teta eşittir doksana doksan. Şu iki alfayı öbür tarafa atarsam doksan eksi iki alfa. Soru benden tanjant doksan eksi iki alfa istiyor. Tanjant doksandan küçük açılarda dar. İsim değiştirir. Kotanjant iki alfaya döner. E zaten kotanjant iki alfayı bulmam için ne bulmam lazım? Tanjant iki alfayı. Onu bulup ters çevireceğim. Bunun formülü neydi? iki tanjant alfa bölü bir eksi tanjant kare alfa. E tanjant alfada ne? Karşı bölü komşudan şu üçgene bakın. bir bölü dört. iki çarpı bir bölü dört bir eksi bir bölü dördün karesi bir bölü on altı. Bura iki bölü dört. on altı kere bir on altı. bir çıkarttım. on beş bölü on altı. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarparsam. Bakalım. dörde böldüm. Bura dört. Cevabımız ne çıktı gençlik? sekiz bölü on beş. Ama soru benden kotanjant iki alfa istediği için bunu ben ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. Yani cevabın ne olması lazım? on beş bölü sekiz olması lazım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.